Merhaba, burası 4891. Bugün bir arkadaşımı ağırlıyorum, Mert. Kendisi de bizim gibi bir yerlerde elinden geleni yapmış ama sonra elinden gelemeyenlerle tanışmış biri. Belki sen de onun hikayesinde kendinden bir şeyler bulacaksın. Hoş geldin Mert.
Merhaba Umay. Aslında buraya konuşmaya değil biraz iç dökmeye geldim galiba ben.
O zaman hiç durmadan başlayalım. Mert, öğrencilik yılların nasıldı?
Aslına bakarsan oldukça yoğundu. Yani lisedeyken falan bir dakika durdurağım yoktu. Kulüpler, sunumlar. Üniversitede de aynı şekilde çalıştım. Staj yaptım. Hatta birkaç farklı yerde birkaç farklı staj yaptım. Bunun içerisinde hocalarımın saçma istekleri ve onların ücretsiz asistanlıkları da vardı. Ama işte bana hep şey derlerdi: Sen kesin bir yerlere gelirsin. Fakat bir yere gelmek için yeterince iyi olmak yetmiyormuş sanırsam. Tanımam gerekiyor.
Yani ya peki mezun olduktan sonra ne yaptın?
Mezun olduktan sonra ilk olarak kendi branşımda birçok yere başvurdum. Her sabah başvurularla uyanıyorum. O gün de başvurularla kapatıyorum. Yani yaptığım bütün işlerden aldığım bütün sertifikaları CV'me ekliyor. Daha sonrasında CV'lerim düzenliyor. Aynı gün birçok yere gönderiyordum. Ama değerlendirmeye alınmadı yazısı geliyor genelde. Yani anlamıyorum da ben sanırsam beğenilmiyoruz bir şekilde ya. Ya ne denir buna? Tecrübe aranıyor. Yani sen beni işe almazsan ben nasıl tecrübe kazanacağım ki? Çoğunlukla da hiç cevap gelmiyor zaten Umay.
Ya da aslında istenilen kişi sen değilsin.
Galiba. Bu arada evdeyim. Yani harçlık isteyemiyorum. Babam sessizce cebime para koyuyor. Gerçekten ağlayasım geliyor yani Umay. Ben 26-27 yaşındayım. Çünkü ben bir şeyleri eksik yapmadım ama bir şeyler hep eksik kaldı. Bunun da en büyük şeyi referanstı.
Ee,
Referansa göre işe alıyorlar.
Ha, o malum.
Garip ama öyle.
Ya sonra mülakat günü geldi, değil mi? Yani ne yaptın orada?
Evet, daha öncesinde bahsettiğim bir mülakatım oldu. O mülakat bayağı garipti. Yani ben o gün hiçbir yere hazırlanmıyormuş gibi. Yani sanki böyle bir düğüne hazırlanır edasıyla hazırlandım. Çünkü sonunda bir yer mülakat için çağırdı. Böyle gömleğim ütülendi, annem sağ olsun. Ne bileyim kola, gömlek, kravat. Böyle sanki damat edasıyla işe gidiyorum. Asansörden çıktım. Kapıya yürüyorum. Bir ses geldi. Yani bu şeyin yapılacağı Ne denir ona?
Görüşmenin yapılacağı.
Görüşmenin yapılacağı yerde bir ses geldi. Lan Mert sen misin diye ve gevşek bir tavırla bir arkadaşım Kaan. Bu arkadaşım liseden birisiydi. Affedersin ama Umay, hıyar biriydi. Hiçbir hocanın hiçbir şeyinde başarılı değildi. Başarılı olmaması değil, işin açıkçası gerçekten işi okumak değildi yani. Belki sınıftaki çalışkan arkadaşlarım ve benim sayemde mezun olmuştur. Hani o kadar bunu acımasız bir şekilde söyleyebilirim. Dedi ki bana buranın sahibi dedi benim dayımın dedi arkadaşı dedi. Sen dedi nasıl geldin dedi. Dedim ben normal çağrıldım ben ya dedim. O şekilde kendi başıma geldim. Ya öyle deyince bir sahipsiz hissettim ben orada. Yani benim arkadaşım, liseden arkadaşım gelecek orada. O bir referansla gelmiş. Altını çizerek söyleyeyim. Referansla gelmiş. Ben kendi garibanlığımla gelmiş gibi bir şey oldum yani. Bayağı üzücüydü.
Yani yalnız değilsin yani. Yaşadığın bu şeyleri yaşayan insanlar var. Zaten onları temsil etmeye geldin buraya da. İçeri girdiğinde sana ne sordular?
Yani aslına bakarsan her şeyi sordular. Neler öğrendim, hangi programlara katıldım, yapabileceğim işin dışındaki diğer yetkinliklerim. Yani zaten biliyorsun hiçbir zaman tek bir pozisyon için işe alınmıyor bizim ülkede.
Tabii ki.
Yani bir yere sekreter olarak alınacak olursan orada çay da yapman gerekiyor, temizlik de yapman gerekiyor. Üç maaş vermiyorlar ama.
Yani etinden, kemiğinden, sütünden yararlanılıyor.
Evet, <laughs> aynen öyle.
Öyledir. Yani.
Bayağı bizi sömürmeye yönelik bir durumda. Şimdi ben bayağı açıkladım kendimi. Cidden ben boş bir eğitim hayatı geçirmedim ve ben bununla gurur duyuyorum. En azından diğerleri gibi boş yaşamadım diyorum. Eğitimi sadece gidip geldiğim ya da ailemin beni avutması için hocalara teslim ettiği bir yer olarak görmedim ben. Fakat bu konuşmanın sonunda bana dediler ki sizin referansınız var mı?
O büyük soru <chuckles> malum.
<chuckles> Böyle far tutulmuş tavşan gibi kaldım.
<chuckles>
Referans dedim böyle.
Yani ses yankılandı odada. <chuckles>
Cidden öyle oldu. Yani bir ölüm sessizliği çöktü. Yani yok dedim, referansım yok dedim. Biz sizi arayacağız dediler, klasik. Yani <chuckles> her yerde olur ya bir şey, böyle bir şeyi istersin. Karşı tarafın inisiyatifinde olur ve şey der, biz sizi ararız.
Öyle oldu biraz.
Aradılar mı ya da yani sonra ne oldu?
Yok. <laughs> Yok, aramadılar. Ama birkaç gün sonra bizim Kaan bana mesaj attı.
Evet.
Dedi ki kanka ben işe alındım. Ama dedim ya başta da gevşek bir şekilde. Kanka ben işe alındım. Yani onun yazdığı mesaj aslında benim kulaklarımda çınladı. İçimden dedim ki belki sistem böyle. Belki ben dışarıdan bakarak yanıldım. Ama işte birkaç gün sonra aynı Kaan, benim gevşek arkadaşım. Yani dedi ki bana bizim şirkette dedi bir alan açıldı dedi. İstersen dedi ben sana referans olurum.
Artık referansın var. <chuckles>
Artık referansım var. Ama bir yandan içim içimi yiyor yani. Ben bu adamlar yüzünden ben aç gezdim. Bu adamlar yüzünden benim jenerasyonumdaki herkes aç geziyor. Ya da kendi branşı olmayan her işi yapıyorlar. Yani benim birçok arkadaşım motokuryelik yaparken sakat kaldı. Biliyorsun yani az çok sen de görüyorsun. Yani enteresan bir hal aldık.
Tabii, tabii.
Genel tüketim ülkesi olduğumuz için. Çünkü üretmede de önümüze bir ket koyuyorlar yani. Üreteceksin ama ben senden şunu şunu alırım diyorlar. O yüzden pek bir şey yapamıyoruz işte.
Bizim elimiz kolumuz bağlı. Söyleneni yapmak zorunda kalıyoruz bir yerde.
Çok haklısın.
Yani tepki de veremiyoruz.
Tepki verirsen <laughs> soğuk yerlere gitmek zorunda kalıyorsun.
Verdiğimizde Malum.
Daha sonra ben bu referansı kusura bakma böyle anlattıkça benim kafam direkt gidiyor yani. Birazcık da farkındaysan sesim titriyor biraz.
Ya, anlıyorum seni. Ya, boğazında bir düğümle konuşuyorsun.
Evet.
Bunlar çok iyi anlaşılıyor şu an.
Daha sonra işte Kaan bana referans oldu. Ben artık içerideyim. Ama şunu unutmayalım. O benden bir kademe üstte şu an yani. Ben onun alt çalışanıyım.
Ya, şimdi bunu da soracağım ama ya, pişman hissediyor musun? İçinde neler oldu? Kendine savaş verdin mi?
Ya işin açıkçası bilmiyorum. Bazen geceleri aynaya bak. Sen artık eleştirdiğin şeye dönüştün diyorum. Ama aynı anda sadece yaşamak istedim. Bunu da düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi bu yaşa geldim ve ailemden para almak benim için cidden zor yani. O yüzden çok büyük bir çelişki içerisindeyim. İşte 4891'in gerçek yüzü bu. Ya sustuğun şeye dönüşüyorsun ya da bağırdığın şeye alışıyorsun.
Teşekkür ederim Mert bu anlattıkların için. Bu yayında Mert anlattı. Belki senin adın başka, belki hala direnenlerdensin. Peki sen olsaydın ne yapardın? Gerisi malum. Ben Umay, burası 4891 ve biz anlatmaya devam edeceğiz.